Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sıfırdan serisinin gemisinde de modüllerimizi alacağız. Hedeflerin çoğunu bitiremeyeceğiz büyük ihtimal çünkü kaos parçası kasmak kolay değil. Onun için de hemen şuradan olanları da alalım efsanevi. Zaten bize şu an kaç tane varmış bakalım. Cubicon'da var. 14 tane efsanevim var. Buradan da kaç tane birikmiş? 4 tane var galiba. Güzel. 18 tane olacak. İçindeki parçalar böyle 2 tane daha kaos parçası yaparsak, efsane parçası yani. Bizim için de 20 tane görevini bitirmiş olacağız. Yani öncesinde bir sürü görev şeyi var. Normalde de bitirsek tüm CP'leri de almış olacağız. Safa'mızı bekliyoruz. Safa neredesin? Evet arkadaşlar, Sefa geldi. Hemen Cubicon'u açtık. Cubicon'la bir açılış yapalım dedim. Cubicon'u açalım. Gemimizin bir tane zaten Cubicon görevi var galiba. Aleykümselam. Videodayız abi, ne yapalım? Kaos Cubicon kesiyoruz. Hop. Bakalım Kaos Cubicon'dan ne modül düşecek? Hadi bakalım. Sefa vur, Safa, Safa vur. Vurmuyorum. Ama modüllerin de gözükmüyor. Kaç tane modül var? Wow. Cubicon'un 5-6 milyon canı var, kusur olması lazım. Bakalım 5 milyon 900 canı var. Kalkanı da 4,5 milyon. O yüzden zor patlıyor. Hemen kesiyoruz Cubicon paketi. Hop hadi oğlum modül. Dedi ki sana modül, nah modül dedi. 6500 tane Uber roket yolladı. Yolladı bizi. <laughs> Hemen açalım normal efsanevi. Bakalım şimdi Nathan Lap çıktı. Hemen kesmeye devam edelim. Parçalıyoruz. Daha hedef şeyini alacağız. Bakalım. Hop. Güzel modül atarsa mükemmel olur. Atmadı. Şu Ankara'ya da vur, düşman galiba. Kes, donmuş kalmış. <laughs> Hemen temizleyelim bunları da. Hemen yenisini açtık. Wow. Mükemmel bir Uber Lord Akyum. Bundan modül bekliyorum. Aleykümselam. Hemen bakalım. Modül düşecek mi? Wow.
Hava sıcak bu ara millet. Hadi bakalım. Hadi bakalım düşün. Bir SPC V aldık. Bundan düştü herhalde, bakalım. Nasıl bir şey düşmüş SPC V. 15 lazer isabet şansı. Allah'ım. Nimes'te düşmüş. Çöp maalesef. Hemen Kosiyer açalım. Önceki etkinlikteki modüllerimiz de var. İnşallah Plus gemilerinden birine bir modül alırız ki mükemmel olur. Bundan da bir şey düşmedi. 15 tane efsane CPU kaldı. Bakalım bir tane daha efsane mi yapacağız. Hemen yenisini açtık. Gene Uber Lordakium attı. Yapıştırıyoruz serisinden. Modül falan çıksa gemimiz çok hızlı ilerleyebilecek. Zaten bu ara kasmıyoruz gemiyi bildiğiniz üzere. Malum etkinlik var vesaire varken uğraşamadık. 23 level olacaktı gemi. Görev yapamadım bir iki tane. Zor geldi. Bundan da bir şey düşüremedik. Ama yenisini hemen açtık. Uber Devo. Bir tanesini kesene kadar ikincisi doluyor zaten. O yüzden video akıcı şekilde devam ediyor. Yani geminiz zayıfsa eğer sakın yalnız başınıza açmayın, yoksa çalarlar. Hele ki Ali Çıray. Hemen açtık. Ravinger çıktı. Bakalım efsanelerden fazla bir şey çıkacağını düşünmüyorum. Ama bakalım deniyoruz şansımız gene de. Bunu kestik. Bundan da bir şey atmadı maalesef. Buradan da bir tane efsaneyle birleştirelim. 19 tane olacak toplamda şimdi elimizde. Bir tane daha aldık mı 27 görevlerini tamamlamış oluruz. Hop, 13 tane de tamamlarız büyük ihtimal bir tane daha efsane CPU. Hemen doldu. Yenisini de açtık. Pet çıktı. Berkeser pet. Bakalım. Yaratın canı da fazla mı değil bilmiyorum. Canı var işte. Hızlıca geçiyoruz. Biz SPC V almışız. Görev bitirmişiz çünkü. Ondan mı aldık biz ya? Bundan almışız galiba. Yok, başka şeyden aldık. Ama gene güzel bir şey düşmedi maalesef. Şans işte. Görevler bir yandan bitiyor çünkü. 16 olmuş. Güzel. Başka bitecek var mı bakalım, var mı? Efsane 15 tane görevi var. 20 tane görevi var zaten. İkisi de bitecek. Birinden oy geliyor. Birinden modül geliyor. Hemen yenisini açtık. Uber Sibolon geldi. Yapıştıralım hızlıca. Bitsin bu da hemen. Ufak gemilerde daha çok şans var diyorlar ama bilmiyoruz. Göreceğiz bakalım. Modüllerden görüyoruz şu anlık bir bok yok. İnşallah güzel şeyler düşer.
Hop. Bundan da hiçbir şey atmadı maalesef. Yenisi doldu zaten. Basalım. Bastık. Revenger çıktı. Şimdi modül atacak şeyler düşmüyor. Maalesef. Vuruyoruz. Vuruyoruz. Bakalım. Hop. Bundan da SR5 düştü. Hemen bir CPU'da patlattık. Corsair açıyorum. Bakalım ne verecek mi Corsair'den. O kadar büyük atlardan bir şey çıkmadı. Bundan da bir şey çıkmadı maalesef. Hemen yenisini bastım. Lash Lion geldi. Çok hızlı kaçan bir yaratık. Bunu kovalayamazsınız arkadaşlar geminiz zayıfsa. Hemen kaçıyor çünkü sıyrılmaya çalışıyor. Ve bir SHD U2 attı, ilginç. Çok ilginç bu arada yani. Attığı modülde HCT Plus'a attı. İlginç. İlginç yani. Hemen yeni bir tane daha açtık. Wow. Hiç modül atmayan gemilerden biri daha. Bakalım. Verecek mi? Şaşırtacak mı bizi? Bir HPZV attı. Var mı güzel bir HPZV'miz? Maalesef yok. Hatta geri attı modülü yani. Atmasa daha iyi. Bence hedeflerden gelmiş olabilir. Hedeflerden de gelmemiş. Keşke hedeflerden geldiğini görseydik. Hemen yenisini patlattım. Melter çıktı. Güzel. Tadımlık. Hadi bakalım modül atacak mı? Geliyor mu? Melter'den de şaka roketi değil. Doğum günü roketi geldi. Başlattım bir tane de. Holigan çıktı. Keselim. Temizde olduğu gibi Mereog takip yazıyor. O zaman ne diyoruz? Abone olmayı, like atmayı ve Discord kanalımıza gelmeyi unutmayın. Bundan da bir şey çıkmadı. Hemen yenisini açtık arkadaşlar. Holigan çıktı. 15 oyunumuzu aldık. Hedeflerden biri tamamlandı. Ve kim geldi? Mustafa katıldı hemen aramıza. Ve bundan da 5000 tane doğum günü roketi geldi. DarkOrbit yeter artık. Hemen açtık bir tane daha Nathan Lap. Evet. <laughs> Gene bok gibi bir yaratık. Bakalım ne verecek. Bakıyoruz hep birlikte nasıl bir baş vereceğini göreceğiz. İnşallah utandırır bizi de modül atar. Allah'ım gol mü? 12 hız pusat mı yoksa? Aman yarabbi. Evet, 9500 tane doğum günü roketi. Müthiş. Hemen yenisini açtık. Wow, 85.000 vuran orangutan.
Yani bunu birebir de ezik gemiyseniz eğer kesmeniz biraz zor olabilir. 85.000 80.000 civarı vuruyor. Tehlikeli bir yaratık. Tehlikeli bir abimiz. Ve SPC XZV attı. Bakalım bir şanslı mı olacak mı? Bakalım. Bu ne ya? Balistik ne abi? Kafayı yiyeceğim yani. Attığım modüle bak. Neyse, yani normal Plus'ı almayı bırak. Normal alacak gemi hali yok geminin. Attığı modüllere düşme şansına bak. Hemen yenisine bastık zaten. Yapıştırıyoruz. Bakalım. Bundan da bir şans. Son kalan ikisi yapımız kaldı. Son hedefleri toplayacağız. Hedef alıp. Hedefteki modüllerden bir tık ümitliyim gibi. İnşallah bakalım. Allah utandırmazsa oradan bir 12 hız pusata alacağız. Kalanları da belki görevleri yetiştirebilirsek yapacağız. Bakalım hocam. Bunu kesene kadar diğer CPU'muz da doldu zaten. Bu da bir bok atmadı. NPC bombası attı. Pet attı. Oğlum vur buna vur, adama geçti. 10 saniye süre var. Lan adama düşecek. Aha iki tane EPZV attı. Ana avradı. Ah.
Demek ki çalışacaksın. Aynı şeyler doğru yapıyor.
Aman yarabbi. Oo, Star Plus'a bir tane attı. Güzel 6 değerli puan atmış. Hemen stabilize ettik bunu. 8 değerli puana döndü. Neyse küfür etmiyorum. Sakin oluyorum. <laughs> Oy. Hemen yenisini de açıyorum bir yandan da. Uber Devo çıktı. Bir DMG ZV aldık. 20 tane görevi bitti çünkü. Hemen ZV'ye bakmak istiyorum DMG'deki. Belki güzel olabilir. Öf erkek ya. Distributor 6 hasar vermiş. Geri gittik daha çok. Evet, bu da modül işimiz şu anlık bitti arkadaşlar. Şimdi hedefleri açma zamanı. Hedeflerden ne çıkacak bakalım. Hemen hedefleri satın al sayfasına tıkladım. Yanlıştan satın al. Vurdum sayfasına gideceği yerde. Gidiyor direkt. Boktan boktan yerlere. Hemen şöyle indik aşağı. 200 bin vurdum. 190 bin vurdum. Aldık. Bakalım hedeflerimizde ne olacak? Çok heyecanlıyım. 18 tane bitirmişiz. 120 tane geldi. 5 tane sarı alacağız şimdi. Bakalım 5 tane sarı modülümüzden ne çıkacak? 1, 2, 3, 4, 5. Aldık hocam. Tıklıyoruz ilkini. 8 hız Liberator Plus'a geldi. Müthiş. 9 kaçınma. Boş bir gemiye geldi. Spectrum Plus'a da 7 isabet şansı. Stel Plus'la Spectrum'a 6 delme. Ve sonda bok gibi bir tane veteran ve Vega'ya çıktı. Bok gibi oldu bu. Neyse şu modüllerden birini denemek istiyorum. 3 hıza döndü Star Plus'ın Spectrum Plus'ı. Şimdi DMG alalım 5 tane de. 1, 2, 3, 4, 5. Allah'ım gol mü yoksa bakalım. 10 oyuncu gemilere Sar Egeis Veteran.
Ondan sonra HCT normal HGT 7 hasar. Spectrum Plus'a 7 oyuncu gemi hasarı. 17 oyuncu gemisi hasarı. Bir de Tartarus Plus'a 5 lazer hasarı çıkmış. Okey hocam. Şimdi iki tane deri puan aldık. Bakalım bunlarda ne var? Allah'ım buna güzel bir şey gelsin. Star Plus'a bir tane artı 10 deri puanı geldi galiba. İdare eder. 8 öncesi vardı zaten. Yani şu an bayağı bir çöp oldu gibi. 2 hız zaten pusattığım şey Golat Plus'ta varmış. Sarıda bir denk getirseydik bir 12 hız falan. Golat Plus'ımız güzel olabilirmiş ama. Liberty Plus'ımız hızlandı sadece. Başka boka yaramadı şu anlık. Yani böyle. Bir iki tane modül yok edip deneyebiliriz aslında. Bakalım var mı yok edebilecek modüllerimiz? Varmış. Şöyle bir tane yok ettik. Bakalım hocam. Şurada kırmızıda mı vardı seksi modüllerimiz? Hangisini bir bassam diye düşünüyorum şu an. Şuna bastım 20'lik, bu 40'lık. 20'liğe bastım. 5 hıza döndü. Allah Allah. Oyun oynuyor Dark Orb bizde. Şunu da yok edeceğim. Bakalım yine basacağım. Şu hızlığa basıyorum. Geri yolladı bizi. Delmeyi de yok edelim bakalım. Şu mavideki tüm modülleri yok edeceğim. Lanet gelsin maviye. Abi Pirana ne ya? Hemen yok et. Temset'i de yok et. Bunu da yok et. Volo'yu da yok et. Bayağı modülü yaktık arkadaşlar. Bakalım. Güzel başka bir gemimiz var mı? Bakalım hızlıca. Böyle tatlı modüller yok kardeşim yani. Şu Nostromo'ya kocaman XT10 modülden çıkana bak. Rezillik. Bunu yok edelim. ACT Plus gelmemiş zaten. ACT gelmiş. Yok edelim. Yok edeceğimiz nice modüller yok zaten. O yüzden bir tekrardan bir deniyoruz. Bakalım 80 parça denedik. Puh, çöp oldu gene modül. Modülün içine sıçtılar derler ya, öyle olur. Spectrum Plus'ımıza 5 hızlı oldu sadece, 17 gemiler hasarı. Star Plus'ımıza da bir şey olmadı yani. Çöp oldu o da. Yapacak bir şey yok. Bu kadarlık bu video. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayalım. Discord kanalımıza da gelmeyi unutmayalım. Ali Çıray ve Mustafa Paket her zaman Discord'da aktif. Ben de aktifim. Bizi bulamadıysanız yanımdaki Safa aktif her türlü. Hamburg Club Plus gördüğünüz mü zaten oyunda başka yok. Hemen bulursunuz zaten. Hemen bulursunuz zaten. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın tekrar.